Herkese merhaba. Bugün sizlere nasıl Search Console kurulumunu yapabileceğinizi ve Search Console'u nasıl sitenize ekleyebileceğinizi gösteriyor olacağım. Search Console, Google'ın bize sunmuş olduğu bir tane webmaster tool'u. Ve bu tool üzerinde web sitemizin trafik performansını, bağlantılarını, teknik taraftaki sorunlarını vesaire vesaire analiz edebiliyoruz. Bununla beraber eğer ki web sitenizin Google'da barınmasını istiyorsanız da aynı şekilde Search Console'a bir kayıt yapmanız gerekiyor. Şimdi öncelikle search nokta google nokta com adresinde bulunan Search Console sayfasına gidiyorum. Daha sonra burada şimdi başla butonuna tıklıyorum ve burada iki farklı seçeneğimiz var. Bir tanesi alan adı mülkleri, diğeri ise U R L ön eki olarak bizim burada mülk ekleme imkanımız var. Şimdi eğer ki burada alan adı olarak bir ekleme yaparsak burada işte H T T P, w w w nokta vesaire vesaire gibi diğer e, varyasyonlarını da aslında katmış oluyorsunuz. U R L ön eki dediğimiz zaman burada işte tek bir site adresini burada baz almış oluyoruz. Ben burada U R L ön eki olarak kurulum yapacağım. Şimdi ilk öncelikle burada site adresimi kopyalıyorum. Daha sonra buraya gelip yapıştırıyorum. Devam dediğim zaman bu kısımda yapılan doğrulamada eğer ki domaininizi Google Domains üzerinden almışsanız ve buradaki giriş yapmış olduğunuz mail adresiyle Google Domains'teki mail adresiniz aynıysa otomatik olarak burada bir doğrulanmış şeklinde mülke ulaşabileceksiniz. Fakat eğer ki farklı bir domain sağlayıcısındaysa domaininiz veya mail adresleriniz farklıysa vesaire vesaire hani bir şekilde buradaki doğrulamayı yapmanız gerekiyorsa burada bizim toplamda beş farklı seçeneğimiz var. İlki H T M L dosyası, ikincisi H T M L etiketi, bizim de kullanacağımız bu. Diğerleri Analytics hesabınız eğer ki kurulmuşsa burada Analytics'a direktman bir bağlantı kurabiliyorsunuz. Aynı şekilde Google Etiket yöneticisinde de bunu yapabiliyorsunuz. Onun haricinde D N S kayıtları ile beraber burada bir onaylama yapabiliyorsunuz. Fakat e, burada en çok kullanılan işte H T M L dosyası ve sitenize bir tane H T M L etiketi eklemek. H T M L dosyasını eklemek için e, web sitenizin F T P'sinden ana dizine burada bulunan H T M L dosyasını yüklemeniz gerekiyor. Bunu hani F T P'den yapabilirsiniz. cPanel'e ve işte kullandığınız sunucu yönetim panelinden dosya yöneticisine giriş yaparak bir kurulum yapabilirsiniz veya WordPress tarafına işte dosya yönetici eklentiler bulunuyor. W P File Manager vesaire gibi. Bu tarz eklentileri WordPress panelinize kurup buradan da ekleme yapabilirsiniz. Fakat WordPress kullanmıyorsanız F T P üzerinden de direktman bir kurulum sağlayabilirsiniz. Ben bugün sizlere H T M L etiketi olarak burada şey yapmayı göstereceğim. H T M L etiketini ilk öncelikle web sitemizin head bölümlerine, head taglarının arasına eklememiz gerekiyor. Bunu özel yazılımlarda işte temanızın kaynak kodlarında veya yazılımınızda böyle bir özellik varsa direktman oradan ekleyebilirsiniz. Örneğin WordPress tabanlı web sitelerden bahsetmek gerekirse mesela RankMath kullanıyorsanız RankMath'ta burada genel ayarlara geldikten sonra web yöneticisi araçlarına gelip buraya sadece bu etiketi yapıştırmam yeterli. RankMath bana burada böyle bir fırsat sunuyor veya işte atıyorum Perfmatters kullanıyorsanız burada Perfmatters'a girdikten sonra Assets bölümüne geliyorum ve bu aşağı kısmında burada head tagları arasına bir tane kod eklemem izin veriyor. Buraya da bu kodu yapıştırabilirim. Veya işte tema dosya düzenleyicisine gelip buradan Buraya anladım dedikten sonra header nokta P H P açıp burada bulunan head tagları arasına buradan direktman kodumu yapıştırabilirim. Fakat bu şekilde eklemeniz durumunda temanıza gelen güncellemelerde bu kodun gitme ihtimali var. Bu sebepten ötürü eğer ki WordPress kullanıyorsanız arayücü bir eklenti kullanmanız daha sağlıklı olacaktır. Ama eğer ki özel bir yazılım kullanıyorsanız da bu şekilde sitenizin head tagları arasında bu kodu yapıştırmanız yeterli. Ben bu video içerisinde bunu RankMath üzerinden yapacağım. Şimdi buraya kodumu yapıştırdım, etiketimi yapıştırdım. Aşağı bölüme gelip değişiklikleri kaydet diyorum. Kaydet dediğim zaman burada zaten sadece bizim doğrulama kodumuz kaldı. Bu aynı şekilde sitenin head tagları arasında doğru bir şekilde aslında entegre edildi şu anda. Şimdi buraya geldiğim zaman H T M L etiketi kısmının altında bulunan doğrula butonuna tıklıyorum. Şimdi burada kısım doğrulanıyor ve sorunsuz bir şekilde sahipliğimi doğruladım. Şimdi burada mülke git diyorum. Burada Search Console üzerinde hani klasik bir kullanım vesaire yaparak işte sitenizin performansını, dizin durumunu vesaire vesaire komple yönetebilirsiniz. Bu kısım başka bir videonun konusu aslında. Çünkü bayağı kapsamlı Search Console'un kendi içerisi. Fakat hani ilk kurulumunu yaptıktan sonra başka yapmam gereken bir şey var mı derseniz, burada site haritaları bölümüne geldikten sonra buraya site haritanızı ekleyebilirsiniz. Örneğin ben daha önceden bir tane Search Console kaydı yaptığım için bu siteye ve video için aslında kaydı silip sıfırdan kuruyordum. Buraya halihazırda bir site haritası gelmiş. Buraya site haritanızın dizin U R L'sine girmeniz yeterli. İşte atıyorum RankMath kullanıyorsanız sitemap alt çizgi index nokta X M L vesaire tarzında buraya girmeniz yeterli. Daha sonra gönder dediğiniz zaman buranın başarılı olduğundan emin olun. Onun haricinde ayar olarak Search Console tarafında yapmanız gereken bir şey yok. Bu şekilde Search Console kaydınızı, kurulumunuzu ve site eklemenizi başarıyla tamamlayabilirsiniz. Umuyorum işinize yarayan bir video olmuştur. İşinize yaradıysa videoya like atarsanız çok sevinirim. İyi günler dilerim.